Hepinize merhaba. Geleceğin Meslekleri serimize hoş geldiniz. Videomuzda sizlere sosyal medya uzmanı ile ilgili bilgiler vereceğiz. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Evet, ilk olarak sosyal medya nedir? Sosyal medya Web iki sıfırın kullanıcı hizmetine sunulmasıyla birlikte tek yönlü bilgi paylaşımından çift taraflı ve eş zamanlı bilgi paylaşımına ulaşılmasını sağlayan medya sistemidir. Ayrıca sosyal medya, kişilerin internet üzerinde birbirleriyle yaptığı diyaloglar ve paylaşımların bütünüdür. Sosyal medyanın ne olduğunu öğrendik. Şimdi de sosyal medya uzmanının kime dendiğine bakalım. Sosyal medya uzmanı, marka ya da isim bilinirliğini arttırmak ve pazarlama faaliyetlerini geliştirmek ile sorumlu kişilere sosyal medya uzmanı denir. Peki ya sosyal medya uzmanı olmak için lisede hangi bölümü tercih etmeliyiz? Üniversitelerde sosyal medya uzmanlığı diye bir bölüm yok. İşletme, pazarlama, halkla ilişkiler, halkla ilişkiler ve tanıtım, halkla ilişkiler ve reklamcılık gibi bölümlerden mezun olanlar da bu alanda çalışabilmektedirler. Hadi şimdi de gelin herkes sosyal medya uzmanı olabilir mi bu soruya cevaplayalım. Evet, herkes sosyal medya uzmanı olabilir. Lisans olarak akademik başarılarını tamamlamış ve kariyerine başarı katmış herkes sosyal medya uzmanı olabilmektedirler. Akademik başarılardan sonra da kişisel özellikleri inceleyelim. İyi bir metin yazarı olmak, meraklı bir araştırmacı olmak, S E O bilgisine sahip olmak, sosyal medya platformlarına hakim olmak, müşteri ilişkilerini sağlıklı bir şekilde yürütebilmek, gelişmiş bir görsel zekaya sahip olmak, hızlı kararları kolayca alabilmek. Peki ya sosyal medya uzmanları ne iş yapar? Sosyal medya uzmanı firmaların marka ya da isim bilinirliğini arttırmak, pazarlama faaliyetlerini geliştirmek ve satışları arttırmak için strateji planlama, uygulama ve izlemekle sorumludur. Sosyal medya uzmanlarının ne iş yaptığına baktıktan sonra da çalışma alanlarına bakalım. Firmaların çağın gerisinde kalmamak ve marka bilinirliğini arttırmak adına çalışmalarını gösterdiği sosyal medya ve bu noktada daha profesyonel çalışmak isteyen tüm sektörlerde sosyal medya uzmanı çalışma alanı bulabilmektedir. Şimdi de akıllardaki soruyu cevaplayalım. Sosyal medya uzmanları iş bulabilirler mi? Sosyal medya uzmanı marka bilinirliğini arttırmak ve pazar payını öne taşımak isteyen her sektör ve firmada iş bulabilmektedir. Hadi şimdi de maaşları inceleyelim. Sosyal medya uzmanı en düşük iki bin üç yüz elli T L ücret alabiliyor. Bunun yanı sıra ortalama maaşları ise üç bin iki yüz T L olarak ortaya çıkar. Çalıştıkları firmaya ya da donanımlarına göre sosyal medya uzmanlarının maaşı markaya olan getirisine göre uçsuz bucaksız bir hal alabilir. Mesleğimizi öğrendik, maaşlarımızı inceledik. Peki ya senin hayalindeki meslek ne? Hayalindeki meslek buysa yorumlarda buluşalım. Kim bilir, belki bir sosyal medya uzmanı ile sohbet etme imkanı yakalarsın. Geleceğin Meslekleri serisinin devamını istiyorsanız abone olun ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.